Arkadaşlar merhaba. bir bölü on oranında cezaevinde kalma şartı insanların kafasını karıştırıyor. Bunu bir konuşalım. Öncelikle videoyu beğenir ve paylaşırsanız çok daha fazla kişiye ulaştırmış oluruz. İsteyenler açıklamadaki linkten kanala üye olabilirler. Bakanın açıklamasını kısaca bir izleyelim.
Salıverme bir bölü iki, cinsel suçlar, uyuşturucu suçları, terör, kasten öldürme, bunlar hariç diğer suçlarda bir bölü ikidir. Bazı suçlarda üçte ikidir, bazı suçlarda da dörtte üçtür. İnfaz sistemimizin çeşitli suçlar bakımından koşullu salıverme süreli farklılık arz eder. Basit suçlar dediğimiz özellikle ilk işlendiğinde infial oluşturan ama ceza miktarı bakımından baktığımız zaman iki yıl, üç yılın altında bir cezaya tekabül ettiğinde yatarının olmaması tutuklama noktasında da bir takım sorunlara yol açıyor. Burada iki yılın altında bir ceza alan bir yıl koşullu salıverme, bir yılda denetimli serbestlikten yararlandığında cezaevinde hiç yatmamış oluyor. Kapıya gidiyor, imza atıp çıkıyor. Burada bir yıllık denetimli serbestlikten yararlanabilmesi için belli bir süre cezaevinde kalması gerektiğini geçen yasama döneminin dokuzuncu yargı paketine önerdiğimiz bir husustu. Bu önemli.
Sayın Bakan'ın defalarca kez söylediği gibi arkadaşlar, artık ne kadar ceza alırsanız alın cezaevinde kalacaksınız. üç gün, beş gün, on gün, yirmi gün her neyse en az beş gün cezaevinde kalacaksınız. Yeni düzenlemeye göre bu böyle. bir bölü on olayı nedir? Örneğin işte, e, zaten bu iki yıl ve altındaki, e, cezalar için getirildiği için, onların yatarı olmadığı için getirildiği için iki yıl üzerinden konuşalım. iki yıl ceza almış olan bir kişi ne olacak? bir bölü ikiden bir yıl yatarı var normalde. Bu da denetimli serbestlikte geçiyor. Bunu önlemek için ne yaptılar? O bir yılın onda birini, yani işte üç yüz altmış beşin onda biri, otuz altı gün. otuz altı gün cezaevinde kalma şartı getirildi. Bu kadar süre cezaevinde kaldıktan sonra denetimli serbestliğe ayrılabilecek bu kişiler. Ne oldu? Bir yıl ceza alsan on sekiz gün. Bu şekilde bir düzenleme geldi. Fakat kafa karıştıran şeyler ne? Bir, e, işte bizim, e, suçumuz daha eski tarihli. Bize de mi, e, böyle bir şey uygulanacak? Hayır. Aleyhte yürümez arkadaşlar. Yeni gelen düzenlemeler aleyhte yürümez. Sizin lehinize daha basit şekilde, yani sizin faydanıza olan bir düzenleme ise o zaman yararlanırsınız. Ama sizin zararınıza olan bir düzenleme ise sizi ilgilendirmez. Sizi zerre kadar etkilemez bu. Birinci konu bu. İkincisi şu arkadaşlar, işte bir bölü on yatar olacak. Bunu şöyle zannediyorlar. bir bölü onlu yatıp çıkacağız.
İlk çıktığında bu e, söylentiler Now Haber'de de saçma sapan böyle bir e, haber yapılmıştı. O zaman da söylemiştim. Böyle bir şey söz konusu olamaz. bir bölü on yatar mı olur ya? Yani elli yıl ceza al, beş yıl yat. <laughs> Öyle bir dünya yok. Öyle bir şey olamaz. Onu bir kere kafanızdan çıkartın. Öyle bir şey değil bu. Biraz önce açıkladım ne olduğunu. Üçüncüsü arkadaşlar, cezası fazla olanları da ilgilendiriyor mu şeklinde sorular var. Aslında bunu en başta cevapladım. Bu düzenlemenin getirilmesinin sebebi neydi? iki yıl ve altında cezası olup bir bölü iki e, yatar oranıyla hesaplandığında yatarı hiç olmayanların cezaevinde kalması için getirildi bu. Yani iki yılın üzerinde zaten cezanız varsa sizin yatarınız var demektir. O yüzden sizi ilgilendiren bir konu değil.